Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber kimyasal türler arası etkileşimle ilgili soru çözümleri yapacağız. London kuvvetleri, dipol dipol, hidrojen bağları. Diyor ki yukarıdaki etkileşim türlerinden hangileri apolar moleküllerde gözlenmez? Sevgili arkadaşlar, kolaylık olsun diye biz nasıl kodlayalım? Polar bir molekül görürsek onun dipol etkileşimi yapacağını, apolar bir molekül görürsek onun indüklenmiş dipol ya da geçici dipol diyelim. Bazen bunu da söylüyor sorular. <coughs> Bu ifadeyi de kullanıyor. Geçici dipol ya da London diyor, değil mi arkadaşlar? Fritz London'dan dolayı bulan insanın ismi. Dipol içinde kalıcı yüklenme ya da kalıcı diyelim yüklenme ifadesini kullanıyor. Geçici yüklenme, kalıcı yüklenme, geçici dipol gibi. O zaman hangileri diyor ki apolar moleküllerde gözlenmez? Bir kere apolar molekülde indüklenmiş dipol ve London kelimelerini arayacağım. London o zaman gözlemlenir. Dipol dipol etkileşimleri sevgili arkadaşlar polar moleküller arasında olacağı için gözlemlenmez. Hocam hidrojen bağları nasıl? Hidrojen bağları da aslında dipol dipolün daha güçlü hali gibi düşünün. Dolayısıyla hidrojen bağları da dipol dipol yani polar iki molekül arasında gözlemlenir. Dolayısıyla gözlemlenmeyenler 2 ve 3 numaralı maddelerimiz sevgili arkadaşlar. Bunlar da özür dilerim, hangisi apolarlar arasında gözlemlenmez? 2 ve 3 apolarlar arasında gözlemlenmez diyoruz. Şimdi yine bizim 3 tane molekülümüz var. Bakar bakmaz polar mı apolar mı tanıyabilmemiz lazım. Yukarıda Lewis elektron nokta formülleri verilen maddelerin kaynama noktaları arasındaki ilişki aslında bu çekimini soruyor sana. Diyor ki hangisi daha çok çekiyor? O zaman kaynama noktası yüksek. Aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, o zaman gelin hızlıca tanıyalım. 1. Karbondioksit. Gördüğünüz gibi bir simetrik yapı söz konusu. Merkez atomu 4A grubu. Dolayısıyla bunun apolar molekül olduğunu ve London kuvvetleri barındıracağını biliyorum. Diğer madde SO2. Dolayısıyla kükürt 6A grubu. Bak tepede hemen zaten ortaklaşmamış elektronları gördün. Ne yapacaksın? Eyvah diyeceksin, bu polar. O zaman burada bir dipol söz konusu.
Suya baktığınızda zaten noktaları gördünüz, asimetrik yapıyı gördünüz. Bunun da dipol olduğunu biliyorsunuz. Fakat hidrojen bağı var mı diye de ne yapacağız? Her dipole bir soracağız kendimiz. Burada mesela hidrojen yok. Ama burada hidrojenin var. Aynı zamanda var olması yetmiyor. Oksijenle de bağ kurması şartı var. Bu bağdan dolayı, ama bu bağın adı hidrojen bağı değil. Onu da belirteyim sevgili arkadaşlar. Hatta şurada şöylece temsili çizeyim. Bu su molekülü, diğer su molekülünü çiziyorum. Buradaki hidrojenin, buradaki oksijenin ortaklanmamış elektronları var ya arkadaşlar. Şurayla olan etkileşimidir hidrojen bağı. Bunun adına biz ne diyoruz? Hidrojen bağı diyoruz. Peki hocam hidrojen bağı mı güçlü, dipol dipol mü? Tabii ki hidrojen bağı daha güçlü. O yüzden 3 daha yüksekte kaynayacak. Kime göre? 2'ye göre, 2 de 1'e göre. Çünkü güç sıralaması aynı zamanda kaynama noktasının büyükten küçüğe sıralamasını verir. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz? 3, 2, 1 dedik mi? İşte dedik. Şimdi geçelim diğer soruya. Yine bir molekül vermiş. Birden fazla. Bunlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Az evvel önce bir tanıyalım isterseniz hızlıca. C2H5OH etil alkol. Hemen OH'ı görünce zaten ben de şimşek çakıyor. Diyorum ki bu polar arkadaş. Peki diyorum acaba her polar yani dipol demekti ya. Dipol kuvveti içerirdi moleküller arasında. Dipol ne demekti arkadaşlar? İki kutuplu. Yani kendisi kutuplu, karşıdaki de kutuplu. Kendi üzerinde iki kutup var, öbüründe de iki kutup var. Aralarında bir zıt çekimi oluşuyor. Minik cılız bir kuvvet. Neye göre? Molekül içine göre ama yine de bir zıtlık çekimi var. Burada arkadaş da artı diyelim şöyle. Dipollük yetmez, bir de hidrojen bağı varmış. Yani iki tane bir çekim kuvveti var. Burada da var mı? Aa, bu da polar. Evet. Yani dipol aynı zamanda da hidrojen bağı var ama çarpı 2 diyorum. Neden? Hem burada hidrojen bağı hem burada hidrojen bağı oluşturabileceği için. O zaman kalıcı dipollere sahiptirler. Her ikisi de dipoldür yani Türkçesi. Evet. Kaynama noktası daha fazla hidrojen bağı içerdiği için aynı zamanda London'ı da bundan daha büyük. Niye? Çünkü kütlesi büyük sevgili arkadaşlar. Buradaki hidrojen ve oksijen sayısı diğerinden daha fazla olduğu için. Peki o da tamam. Ondan dolayı bizim iki nolu bileşiğimiz, bunun adı etilen glikol ya da yani bilmek zorunda değiliz. Neticede bu bileşik bu bileşikten kaynama noktası yüksek. Sebebi de hem hidrojen bağı yüksek hem de London'ı yüksek.
Peki hocam hangisi daha önemli derseniz tabii ki hidrojen bağının etkisi çok çok daha önemli. Moleküller arasında dipol dipol bağları içerirler. Zaten burada belirtmiştik. Kendi moleküller arasında da dipol dipol etkileşimi gözlemlenir. Hidrojen bağının yanı sıra. London vardır deseydi o da doğruydu arkadaşlar. Çünkü London olmayan var mı? Yok. Tüm bileşiklerde, tüm maddelerde London etkileşimi vardır. Şimdiki sorumuz diyor ki 6A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktalarının değişimini gösteriyormuş. Buna göre nokta nokta soracak. Şimdi burada gelin önce biz size grafiği inceleyelim. Gördüğünüz gibi suyun noktasına bakınız. 100 derecede kaynıyor. 6A grubunun bakınız periyot numarası artıyor. Yani oksijen aşağı doğru iniyorum kükürt, daha aşağı iniyorum selenyum, daha aşağı iniyorum tellür. Bu elementlerimizin periyotlarının büyüdüğü yön. Fakat kaynama noktası ilginçtir. Burada aşırı fazla, sonra burada azalıyor. Yani kükürt daha az. Sonra ama artıyor. Yani buraya doğru. Yani bunun da kaynama noktası bundan yüksek. Bununki de bundan yüksek. Peki bu ilginçliğin sebebi ne? Niye yukarı doğru artmamış ya da niye aşağı doğru artmamış? Tamamen. Arada niye oksijen bir çıkıntılık yapmış? Bunun sebebi arkadaşlar tabii ki siz de fark ettiniz. Hocam bunda hidrojen bağı var. O yüzden. Bunlarda hidrojen bağı yok. Hidrojen var ama bağı yok. Peki hidrojen bağı nasıl oluyordu? Ya flor, ya oksijen ya da azot. Yani fon dediğimiz elemanlar direkt hidrojenle bağlı olması şartı var. Burada gördüğünüz gibi hidrojen var ama fon yok. Burada da, burada da. Burada ise şurada olduğu gibi var. Şimdi o zaman şöyle bir tablomuz hakkında bir fikir sahibi olduk. Gelelim sorularımıza efendim. İlk sorumuz diyor ki suyun kaynama noktasının beklenenden yüksek olmasının nedeni hidrojen bağıdır. Bravo. Aynen biz de öyle düşünmüştük. Selenyumdaki London kükürtteki London'dan daha fazladır. Aşağıdaki selenyumun kütlesi de elektron sayısı da protonu da her şey daha büyük değil mi arkadaşlar? Ondan dolayı daha fazladır. Bu da doğrudur. Tüm bileşiklerin molekülleri arasında dipol dipol etkileşimi mi bulunur? Bakalım. Polar, polar, polar. Şöyle yapayım. Polar, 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 polar. Hiç apolar olan yok. Neden? Çünkü bunlar 6A grubu. 6A grubu merkez atomu olduğu tüm bileşikler polardır sevgili arkadaşlar. O zaman tüm bileşiklerin moleküller arasında dipol dipol etkileşimi de ne olur? Gözlemlenir. O zaman hangileri doğrudur derseniz cevap 1, 2, 3 deriz biz de.
Katı bir bileşik ısıtılıyormuş. Önce sıvı sonra da gaz haline getiriliyormuş. Şimdi katıyı ısıttım sıvı, sonra ısıttım gaz yaptım. Her defasında yeni bir tür oluşur. Şimdi yeni bir tür dediği zaman tür nedir arkadaşlar? Atom, molekül, iyon, element, bileşik. Burada yeni bir tür oluşmuyor. Aynı tür hal değiştiriyor. Zayıf etkileşimlerin gücü azalır. Tabii ki gazın moleküllerinin ya da taneciklerin birbirinin çekimiyle sıvı ve katınınki aynı değil. Katıda çok fazla olduğu için çekim, o yüzden katı halde yan yana. Dolayısıyla burada gitgide etkileşimlerin gücü azalır mı? Elbette azalır. Bileşiğin fiziksel özellikleri, yani hacmidir, öz kütlesidir, yoğunluğudur vesairesi değişir mi? Değişir. Dolayısıyla 2 ile 3 doğru, 1 yanlış. O zaman bize yanlışı sorduğu için cevabımız yalnız 1. Şimdi Cansu öğretmen bir şeyler yapmış. Ne yapmış? Ece'den bir tablo istemiş. Fiziksel olayları F, kimyasal olayları K olarak işaretlesin demiş. Ece de işaretlemeleri yapmış. Bakalım Ece hangilerini doğru yapmış? Belki yanlış yapmıştır. Bakır telin elektriği iletmesi. Elektrik iletmek bakır telin, yani herhangi bir telin, metalin iletmesi fiziksel bir olaydır. Ece bunu doğru söylemiş. Yağlı boyanın kuruması kimyevi bir olaydır. Çünkü geri dönüşmez arkadaşlar. Islattığınızda geri yağlı boya elde edemezsiniz gibi düşünebilirsiniz. Orada kimyasal tepkime yapıyor havadaki oksijenle. Karbondioksit gazının suda çözünmesi. Şimdi karbondioksit gazının suda çözünmesi çok spesifik bir olay. Normalde herhangi bir gazın reaksiyon vermeden suda çözünmesi fiziksel. Ancak bizim karbondioksit rahat durmuyor. Suyla gidiyor. Karbonik asit yapıyor. Dolayısıyla bu da zayıf bir asit. Ama asit havadaki karbondioksitte atmosferdeki o asit yağmuru sebebi veren maddelerden birisi de bu arkadaşlar. SO2, SO3 gibi. Dolayısıyla bunun suda çözünmesi kimyasal bir olay. Maalesef Ece burada ne diyelim buraya? K yazalım. Doğrusu bu. Buğdayın öğütülerek una dönüştürülmesi, yani bir bütünü parçalara ayırıyorsunuz fiziksel olarak. Yani parça ile bütün arasında bir kimyevi bir farklılık görülmüyor. O zaman bu olay fiziksel. Evet, bu da doğru. Kırağı oluşması maddenin bir hal değişimidir. Nedir hocam kırağı? Su buharının direkt katı hale gelmesi. Çimenlerin üzerinde olur böyle sabahları, değil mi? Orada gördüğünüz şey işte kırağı. Dolayısıyla kırağının oluşması bir hal değişimidir. Kimyasal demiş, maalesef Ececiğim o fiziksel olacaktı. Dolayısıyla iki tane yanlışı var, üç tane doğrusu var. Bakalım bize neyi soruyor? Hangileri yanlıştır? Bakıyoruz. 3 numara yanlış, bir de 5 numara yanlış. O zaman biz de 3 ile 5'i işaretliyoruz.
Sevgili arkadaşlar ve son sorumuza bakıyorum. Gümüşle ilgili bazı özellikler verilmiş. Bunlarla alakalı olarak kaç tanesi gümüşün kimyasal özelliğidir? Yani kimlik özelliğidir gibi düşünün. Yani proton, nötron, elektron sayılarının sebep olduğu bir özelliktir. Yoğunluğunun olması M ve V'ye bağlıdır. Yoğunluk kimyevi bir özellik değildir. Erime noktası bu onun kimyevi bir özelliği değildir. Fiziksel tanecikler arası çekimiyle ilgilidir. Zayıf kuvvetlerle ilgilidir. Elektriği iyi iletmesi bu da onun cinsiyle veyahut da tanecikler arası yani iyonlaşması vesairesi onunla alakalıdır. İletebilir, iletmeyebilir. Bu onun fiziksel özelliğidir. Açık havada oksitlenerek kararması işte bu oksijenle bir tepkime vermesidir. Veriyor mu, vermiyor mu? Bu önemlidir. Kimyasal davranıştır. Hidroklorik aside karşı inert. İnert burada T fazla yazılmış. İnert olacak. Yani nasıl diyelim, ona karşı inert demek o yani tepkime vermemenin bir ifadesidir. İnert ortam, inert madde, ona karşı inert demek onunla tepkime vermiyor. İnert özellik gösterir. Doğru mu? Bu bir kimyevi davranış yani. İşte bu mesela altında var. Altın asite karşı, birçok asite karşı inert. Sadece kral suyuyla tepkime veriyor. Bu da bir kimyevi özellik. Kaç tanesi kimyevi özellik dediği için kimyasal özelliği olan 2 adet çıktı arkadaşlar. O da bizim D seçeneğimizmiş. Sevgili arkadaşlar, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.